Şu anda Freedom Televizyon kanalında bu saate kadar olan en önemli gelişmeleri konuşuyoruz. Stüdyoda Valeria Klimenko. yirmi beş Aralık gecesi Rusya, Ukrayna'ya yüz otuz bir saldırı amaçlı insansız hava aracı fırlattı. Bunların arasında Gerbera tipi Şahid İHA'lar da vardı. Bu bilgi Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Hava Kuvvetleri tarafından bildirildi. Ukrayna semalarını koruyan savunucular yüz altı drone'u düşürdü. Ancak yirmi iki insansız hava aracının on beş farklı noktaya isabet ettiği kaydedildi. Şimdi ise Rus terör saldırılarının sonuçları hakkında daha ayrıntılı bilgi vereceğiz. Rus ordusunun saldırısı altında yine sivil ve enerji altyapısı hedef alındı. Beş bölgede aralarında Odessa bölgesinin de bulunduğu binlerce abone elektriksiz kaldı. Acil Durumlar Servisi'nin verdiği bilgiye göre bölgedeki Rus bombardımanları sonucunda bir kişi hayatını kaybetti, iki kişi ise yaralandı. İşgalciler liman ve sanayi altyapısına saldırdı. Saldırı sonucunda yangın çıktı, depo ve üretim tesisleri zarar gördü ve idari bina da hasar aldı. Şu ana kadar tüm yangınlar söndürüldü. Harkiv bölgesinde bir kişi hayatını kaybetti, on dört kişi de yaralandı. Bölge merkezinde dün akşam Rus bombardımanı sonucu Şevçenko semtinde bir tesis, gece ise Dergahçı'da yangın çıktı. Saldırı bir depo binasında yangına neden oldu. Son yirmi dört saat içinde itfaiyeciler çeşitli yerlerde toplam dört yangını söndürdü. Zaporijya bölgesinde beş kişi yaralandı. Son yirmi dört saat içinde işgalciler bölgedeki yirmi beş yerleşim yerine yedi yüz beş saldırı düzenledi. Bunu Bölge Askeri İdaresi Başkanı Ivan Fedorov bildirdi. Onun verdiği bilgilere göre Rus saldırıları nedeniyle konutlarda, araçlarda ve altyapı tesislerinde ciddi hasarlar meydana geldi. Herson'da da yıkımlar kaydedildi. Geçtiğimiz gün boyunca Rus ordusu şehre onlarca kez saldırdı. Ayrıca bölgedeki otuzdan fazla yerleşim yeri de saldırıya uğradı. Saldırılar nedeniyle iki apartman ve üç müstakil ev hasar gördü. üç kişi yaralandı. Bu bilgi yerel yönetim tarafından bildirildi. Çernigiv'de Rus İHA'sı bir apartman dairesine isabet etti. Ayrıca enerji altyapısına ait birkaç tesise yapılan saldırılar sonucunda yangınlar çıktı. Bu bilgi Ukrayna Acil Durumlar Devlet Servisi tarafından bildirildi. Ön bilgilere göre yaralanan yok. Sumı bölgesinde Rus ordusunun saldırısı sonucu beş kişi yaralandı. Bir gün içinde Rus işgalciler bölgedeki on sekiz yerel topluluğa ait kırk iki yerleşim yerine neredeyse seksen saldırı düzenledi. Saldırılar topçu, havan, çok namlulu roket atar ve dronlarla gerçekleştirildi. Ayrıca sivil halka karşı güdümlü hava bombaları da kullanıldı. Bombardımanlar nedeniyle sivil altyapı tesisleri hasar gördü ve yıkıldı. Belirtmek isterim ki geçtiğimiz gün Sumı bölgesinde alarm durumu on sekiz saatten fazla sürdü.
Ukrayna'daki savaşı düzenlemek ve kalıcı bir barışa ulaşmak doksan gün içinde mümkün. Bunu A B D'nin NATO Büyükelçisi Matthew Whitaker Fox News'de verdiği röportajda açıkladı. Onun sözlerine göre Beyaz Saray hem Ukrayna'ya hem de Rusya'ya anlaşmaya varılması için baskı yapacak. Washington barış süreci üzerinde çalışmaya devam ediyor ve sürecin başarılı bir şekilde tamamlanmasına odaklanıyor.
Önümüzdeki dönemde, yani yakın gelecekteki süreçte planladığımız ve üzerinde titizlikle çalıştığımız tüm projelerin hayata geçirilmesiyle birlikte önemli gelişmelerin ve yeniliklerin yaşanacağı bir zaman dilimine girmiş olacağız. Bu süreçte hedeflerimize ulaşmak adına atılacak adımlar ve gerçekleştirilecek çalışmalar büyük bir önem arz etmektedir. Matthew Whitaker, A B D'nin NATO Büyükelçisi, Fox News'e verdiği röportajda.
Ukrayna'ya güvenlik garantileri vermek isteyen koalisyonların bir sonraki müzakere turu Ocak iki bin yirmi altıda başlayacak. Bunu Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron X sosyal medya hesabında duyurdu. yirmi dört Aralık'ta NATO Genel Sekreteri Mark Rutte ile bir görüşme gerçekleştirdi. Görüşmenin ana konusu istekli koalisyonların inisiyatiflerinin geliştirilmesi ve Ukrayna'nın savunma kapasitesinin güçlendirilmesi oldu. Macron şunu belirtti ki, Ukrayna'nın güvenliğinin sağlanmasına yönelik müzakereler iki bin yirmi altı yılının başında devam edecek.
Ocak ayından itibaren Paris'te bu çerçevede başlatılan çalışmaları sürdüreceğiz. Böylece Ukrayna'ya güvenilir güvenlik garantileri sağlamak kalıcı ve uzun süreli bir barışın ön koşulu olacak. Emmanuel Macron, Fransa Cumhurbaşkanı, X sosyal medya hesabında.
Avrupa Birliği ülkeleri devam etmeye kararlı. Ukrayna'ya Rus saldırganlığına karşı direnişinde ne kadar gerekirse o kadar destek verilecek. Rusya'nın tam kapsamlı işgalinin başlangıcından bu yana A B'nin Ukrayna'ya sağladığı mali yardım miktarı yüz doksan üç milyar avroya ulaştı. Bunu Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen açıkladı. Onun sözlerine göre Ukrayna'nın güvenliği doğrudan Avrupa Birliği'nin güvenliğiyle bağlantılı.
Bizim fedakarlığımızı asla Ukrayna halkının fedakarlığıyla kıyaslayamayız ama onların hayatta kalma mücadelesini desteklemeye devam edeceğiz. Ne kadar gerekirse o kadar. Çünkü Ukrayna'nın güvenliği bizim güvenliğimizdir. Şimdiye kadar finansal, askeri ve insani yardım olarak yüz doksan üç milyar avro sağladık ve az önce önümüzdeki iki yıl için doksan milyar avro daha sağlama konusunda anlaştık. Ursula von der Leyen, Avrupa Komisyonu Başkanı, sosyal medya platformu X'te.
Almanya, Ukrayna Enerji Destek Fonu'na yüz altmış milyon avrodan fazla para aktardı. Bu fonun kurulmasından bu yana yapılan en büyük tek seferlik katkı oldu diye bildirdi Ukrayna Enerji Bakan Yardımcısı Nikolay Kolesnik. Onun sözlerine göre bu yıl Aralık ayında fona iki yüz kırk beş milyon avro yatırıldı. Bu kaynaklar enerji şirketleri için ekipman alımına ve altyapının yeniden inşasına harcanacak. Saldırılardan sonra
Rusya'nın Ukrayna enerji sektörüne yönelik sürekli ve hedefli saldırıları koşullarında bakanlığın önceliklerinden biri, onarım ve yeniden inşa çalışmaları için ekipman stoklarının artırılması konusunda ortaklarla işbirliği yapmaktır. Uluslararası yardımın yoğunluğu, saldırıların yoğunluğuyla orantılı olmalıdır. Düşman saldırılarının gerekli ekipmanın temini, düşman saldırılarının hızına uygun olmalıdır. Nikolay Kolesnik, Ukrayna Enerji Bakan Yardımcısı.
Rusya'nın tam kapsamlı işgali nedeniyle zorunlu olarak göçmen olan Ukraynalılar Noel'i Lviv bölgesinde karşılıyor. Yeni topluluklarda inançlarını nasıl koruduklarını, birbirlerine nasıl destek olduklarını ve Noel'i otantik bir şekilde Ukrayna usulü nasıl kutladıklarını göreceksiniz. Detayları haberimizde izleyin.
Irina Kirilova, Severodonetsk'ten zorunlu göçmen. Kadın memleketinden Lviv bölgesine taşındı iki bin yirmi iki yılında. O zamandan beri üçüncü yıldır modüler bir kasabada yaşıyor. Hatırlıyor, Ruslar tarafından yıkılan Severodonetsk'ten bombardıman altında tahliye edildiklerini anlatıyor.
Şimdi orası işgal altında, bizim orası. Burada iki bin yirmi ikiden beri, Mart iki bin yirmi ikide ayrıldık, neredeyse bombardımandan zor kurtulduk. Hepsi bu, bizi Lviv'e getirdiler. Nereye gideceğimizi bilmiyorduk. Umutsuzluk vardı.
Bugün kadın, Lvivlilere özgü geleneksel Noel yemeği pampoyu ilk kez pişirmeye hazırlanıyor. Lugansk bölgesinin bayram gelenekleri Galiçya'nınkilerden farklı, diyor Irina. Severodonetsk'te kutlamalar daha mütevazı ve çoğunlukla evde geçerdi. Diduklar ve kitlesel halk eğlenceleri olmazdı.
Orada bizim öyle bir meydanımız var. Şehrimizde tüm bu bayramların kutlandığı böyle bir meydanımız var. Bizde biliyor musunuz daha çok Maslenitsa gibi kutlanaydı. Ama Noel öyle, yani burada olduğu gibi diduk yok. Bizde burada olduğu gibi değil. Noel daha çok herkesin kendi evinde kutladığı bir şeydi. Bizde kutya vardı, pirinçten yapardık, içine herkes bir şeyler eklerdi, genellikle kuru üzüm. Bazıları oraya çeşitli reçeller de ekleyebilirdi. Ve mutlaka Noel'de patatesli, peynirli, lahana dolgulu, farklı içlerle vareniki yapardık.
Irina ile birlikte Noel ponçiklerini Olga Polienko da hazırlıyor. O Harkov bölgesinden. Lviv'e kendi şehri Çuguyev tam ölçekli savaşın ilk günlerinden itibaren yoğun bombardıman altına girdiğinde Nisan iki bin yirmi ikinin sonunda geldi. Burada kendini güvende hissettiğini ve memnuniyetle kendi memleketine özgü olmayan gelenekleri öğrenmeye başladığını söylüyor.
Gelenekler tabii ki insanlar, dil, bu bir ruh hali. Bu insanlar, bizim insanlarımız, her şey bu. Bu insanlara baktığında destek hissediyorsun. Ve bu gerçekten çok değerli.
Lviv ponçiklerinin yapımındaki sırları kadınlarla pastacı Valentina Solotkina paylaştı. Yemeğin asıl sırrının sevgi ve içten sıcaklık olduğunu, bunlar olmadan ponçik yapmaya başlamanın bile gereksiz olduğunu söylüyor.
Sevgiyle yaptığınızda. O zaman çok lezzetli oluyor. Hem insanlara keyif veriyor hem de bize. Her şey yolunda gittiğinde her şeyin iyi olmasını, o insanlara biraz olsun sevinç verebilmeyi istiyoruz. Çünkü onlar çok şey yaşadı. Acı.
Ortak çalışmanın sonucu olarak haşhaşlı, reçelli ve öğütülmüş gül yapraklı yüz yirmiden fazla ponçik pişirildi. Modüler kentte yaşayan insanlar evlerini kaybetmiş olsalar da kaybetmediler İnançlarını. Evlerinden uzakta olsalar bile Ukrayna geleneklerini yaşatmaya devam ediyorlar ve bunları aktarmayı planlıyorlar. Çocuklarıma.